Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun, yani PES oynayacağız. Kadromuzda bir yenilik yapmamız gerekiyormuş. Oo, bu gitmiş. Arkadaşlar onu bir değiştirelim ilk önce.
Müziği kapat, telif yer. Bu müzik telifli mi onu bilmiyorum ama.
Tamam evet arkadaşlar, ama bir dakika sesi açayım.
Çok fazla da.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu sağ yazıyor, S R A yazıyor. Da S R A diyoruz. Bunu da bulmamız gerek. Allah, buldum. S R değilmiş. S R A. Aynıdırlar herhalde bunlar. Aynıdırlar herhalde. Suarez. Arkadaşlar burada oyunumuzda Suarez var ve başlıyoruz.
Sana bir tane korku oyunu söyleyeyim mi?
Arkadaşlar
Korku oyunu sevmiyorsun.
evet arkadaşlar başlayalım. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar da gidelim. Etkinliklere gelmişiz ya. Etkinlik moduna gidelim. Arkadaşlar bu iki gol atı gibi şimdi. Hatta bunu yiyelim arkadaşlar. Ben burada ne olduğunu biliyorum. Aksiyon maçı. Bu maça başla. Arkadaşlar süper yıldıza giriyoruz. Süper yıldızı yenmemiz gerekiyor. Şimdi bunu yenersek biz süper yıldızın yerini alıyoruz. Yani da o süper yıldızı da eliyoruz. Ama berabere kalırsa baştan oynamak zorunda kalırız.
Biliyorum o çok yavaş yükleniyordu. Ya da internet olabilir.
Evet arkadaşlar, Barcelona Peru maçı başlıyor. Evet. Arkadaşlar biz başlıyoruz. Arkadaşlar biz Barcelona'yız. Bunu bilin. Arkadaşlar bunlar adam. Gales. Top bizim elimize geçti. O saat arkadaşlar. Biz kullanalım. Arkadaşlar Kante, Laslo. Tamam. Hadi arkadaşlar ileriye gidelim, ilerleyin ya. Tara. Bozdun Tara. O ayağını niye koyuyorsun be Tara?
Alerji mi yaptı lan bu bende? Gel gel şöyle.
Dur lan.
Gel yanıma.
Yok yok, gerek yok, başladık. Evet arkadaşlar, korner kullandılar adamlar. Size burayı göstermedim çünkü kötü bir şey geldi ya. Aklıma kötü bir şey geldi. Onu size söylemeyeceğim. Sizin de moraliniz bozulmasın arkadaşlar. Bye. Gallardo. Pogba.
Pupka.
Pogba dedim. Pogba.
Pupka mı? Pupkar diye anladım ben. Gol atabildin mi?
Ya videodayım. Evet arkadaşlar, şu anda gole gidiyorum diyecekken. Evet arkadaşlar, çok iyiyiz. Hadi koş Koman, koş Koman, koş Koman. Ver pasını, ver pasını Koman, Allah seni be. Galerza. Galeriza. Kulbay. Hadi lan ver ona. Düzgün, düzgün gitsin be kardeşim be. Düzgün gitsin be kardeşim uçtu. No tun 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 tun. Ne yaptık sanki ha? Arkadaşlar sanki ne yaptık? Başlamış falan. Oo, adamın yaptığına bak ya. Suarez'ten güzel pas geldi ama buradan Boroski işi mahvetti. İşte şimdi taktik uygulayacağım arkadaşlar. Taktiğimi uygulayacağım şimdi. Böyle dakika kaç? Oho. Arkadaşlar dakika 44 tane. Şimdi taktiğimi uygulayacağım ikinci yarıda. O taktiğim işe yaramazsa gerçek sorun bu adamlarda ya da benim oyuncularımda olacak. Nacho. Taktiğe başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki onlardan başlarsa taktiğe başlayacağız.
Ne bileyim ben sap gibi kaldım orada be.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi top onlardan başladı. Arkadaşlar taktiğimizi topu alırsak o taktiği uygulayacağım. Tabi bunlar o taktiği yerse. Abi ver o topu bana. Gole mi gidiyorsunuz siz? Hadi gol at. Atamazlar inşallah. Arkadaşlar oraya verme ama onu. He. Deparla. Deparla ver pası. Pası verdim mi şimdi? Ver ona. Ona değil ya. Ama ona değil ya. Bunlar kafalarına göre pas veriyorlar ama ona verme. Heh tamam adam. Bazer. Ona ver, evet. Kante. Onu Suarez. Suarez ya. İşi deli ettin. Ama bu adamların oynadığını sanmıyorum. Nacho. Anderbestan. Evet. Evet. Koştu biraz. Dubios. Kante arkadaşlar. Evet hadi Kante. Düzgünce bir oynayalım be. Bir kere de düzgünce oynayalım be. Ya Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim ya. Bir koşun, bir gol atın sevinelim ya. Bir gol atın sevinelim ya. Ama siz atmıyorsunuz. Bir gol atın sevinelim. İnsanlar, bizi tutan insanlar bir sevinsin ya. Sanmıyorum. Sadece bu iş size bağlı çocuklar. Siz bu işi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir gol atmak için onlar gelecek galiba. Evet arkadaşlar bir gol atmak için onlar adamları deli ettim. Adamlar daha da deli oldu. Allah'tan adam dege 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 yemilense. Ne yaptık sanki ya? Of. Evet önemli an, önemli an. Köşelerden gidin bey. Çocuklarla köşe köşe köşe. Koş lan koş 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 koş. Arkadaşlar bunlar gol atamıyorlar. Bu maç 0-0 mı bitecek ya? Arkadaşlar maç 0-0 bitti. Keşke ben alsam Ya Suarez'i bile koymuşlar ya. Ya Suarez'i niye buraya koyuyorsunuz ya? Suarez sanki çok yaptı. Kol kazanmadı. Barcelona bizde daha çok arkadaşlar. Pele. İstatistik. Bunlar ne ya? Hücum önemli anlar. Bu önemli anlara bir bakalım. Hepsi rakibindir. Belli. Bak yine aynı. Bir tane daha korner. Ah bu da. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.